Evet arkadaşlar, bugün arabada kalma challenge yapıyoruz. Yanımda bu sefer kimse yok. Ben tek başımayım. Çık. Sen çık sadece. Çık.
Merhabalar.
Çık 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 çık. Vega sen en son, tamam sen en son. Çık. 4 kişiyiz. Ama değil.
Çık. Evet, dördüz.
Mehmet. Çık.
Çık çık. Deli misin?
Tamam neyse. Şimdi videonun 3. dakikasında yarışma var bir tane.
Evet.
Arabada kalma challenge takımlar olacak. Ben Mehmet'le takımım.
Ben Asya'yla.
Siz ikiniz takımsınız. Hakan sen kimin takımında olacaksın?
Ben tek. Ben tek.
Yok tek olmaz, tek olmaz.
Tek.
Kimin takımında olacaksın?
Seç birini, seç birini.
Tek.
O tek olmaz.
Bana tek.
Olmaz olmaz.
Tamam, tek istiyorsun, tek olsun.
Sizden olayım o zaman.
Tamam.
Tamam.
İyi tamam, biz de takım. Şimdi
Terledim mi?
Ben tek olayım.
hatta ilk oyunu şimdiden yok, şimdi yapmayalım.
İlk oyun Aspid'in.
dakika.
Ödüllü.
Evet, ama şimdi değil.
Sonraki oyun farklı bir oyun.
Ödül ne olsun onu düşünelim. 3. dakikada başlıyor Aspin'in.
Evet.
Arkadaşlar bazen bagaja da gidebiliriz.
Evet bagaj, hayır bagaj kısmı şimdi değil.
Bagaj kısmı şimdi.
Hatta yok, siz bagaja girebilirsiniz.
Tamam yürü.
Aa dur dur, hayır hayır.
Şimdi değil ama.
<laughs> Tamam, Aspin'in yarışması. Sadece neydi ya?
Aspirinde.
Yok tamam Aspin'in başka bir yarışma yapacağız ama sadece arkadaki üçlü özel. Arkadaki üçlüden bir kazanan bagaja girebilecek. O oraya açıp.
Ben?
Kim kazanırsa sadece o girecek. Başkasını alamaz. Ama hakkını birine verebilir.
Hayır, vermem ben. Tamam.
O size bağlı bir şey. Neyse.
Ben asla vermem.
4.55.
Şimdi
Sana belki
İkinci dakikada başlayalım ya.
Abine.
Abi. Şimdi Asmin'le başladık.
Ben niye vereyim?
Şimdi tutuyorum sayıyı 10'dan 0'a kadar. Asya bak 20 değil. 10'dan 0'a kadar. 10'u geçmez. Başladım.
5.
Tekte bildi o.
Lan ya.
Tekte bildi.
Oğlum ya.
Ben kafadan attım denk gelen şey.
Oğlum ya.
O zaten herkes kafadan atıyor. O şey.
Mehmet'in hali.
Şimdi bir tane daha sayı tutuyorum. Tuttum.
3.
Hayır hayır sen kazandın. Ha. Evet söyle.
3.
7. Oğlum gitti.
Ya doğru lan. Hadi.
Hadi. Asya hadi. 5.
Yok. 5'i Yok.
8. 8.
Çift sıfır.
Çift sıfır yok ki.
Yok mu? O zaman farklı söyleyeyim. 1.
Tamam.
8. 3. Ay pardon 3 dedim 2.
Hayır söyledin artık. Hayır söyledin artık.
2.
Yok.
Buldum ben.
7.
Yok.
Daha az.
Ya biraz yok.
Ben 4 4 4.
Biraz.
9.
Ya.
Ben
Değil mi?
Hadi bil.
Ya
Ha, buldum.
Hadi söyle.
lütfen lütfen.
Bekle.
Buldum.
Hadi tut.
25.
Ha?
25.
25 ne yok?
Söyledi bana ne? Söyledi bana ne?
Tamam söyle hadi söyle. İlke söyle.
6.
Bildi.
6 söylendi ya.
Yeah! Yok söylenmedi.
Söylemedi. Söylemedi.
Söylemedi mi?
Söylemedi.
Tamam.
Söylemedi.
Asya'yla ben. Haydi.
Terledim. Piştim ben. Bir dakika, ben buraya girme hakkımı kazandım.
Hayır. O yarışma birazdan. Üçümüze özel olacak.
He arkadaşlar pardon, kafa karıştı.
Ben yok muyum?
Terledim.
Ben niye yokum?
Terledim.
Bekle durun, herkes yerini alsın şimdi.
Arkadaşlar.
Herkes yerini alsın. Sonraki yarışmanın hangi dakikada yapılacağı belli olacak. Ya yok, kazanan. Bekle. Bekle dur dur. Daha. Hatta yok, ilk Hakan kazandığına göre bildiği için Hakan senin şimdi bu yarışmada şey ödülün istediğin birinin biriyle yer değişmek.
Hakan zaten.
Ama istersen.
İstediğin zaman.
Ve istediğin zaman da olur, istersen yapma.
Ben istediğim zaman yapacağım.
Ama bagaja giremiyor değil mi?
Tamam. Ha?
Bagaja giremiyor.
Yok, bagaja giremiyor.
Bir Bagajda zaten kamera.
Şimdi sonraki yarışma 6.
Terledim ben.
dakikada olacak.
Arkadaşlar zar zor burada sıcaktan yanarak dayanıyoruz bize.
Evet. Harbiden ya.
Yani bize bir beğeni gönderirseniz çok seviniriz.
Kiminiz?
Ya piştim.
<laughs> Lütfen. Bari camı açsaydın abi.
Orayı kapat lan, orayı kapat.
Arkadaşlar yarın çok güzel bir video fikrimiz var.
Like, like,
Yarın için çok güzel bir video fikrimiz var.
Yarın
like tuşunu kıracaksınız.
Ama
dur dur dur. Mehmet'e bir şey soracağım arkadaşlar videoyla alakalı.
Arkadaşlar düşünüyor, o yüzden videoyu başlattık.
Evet. Düşünüyor ne dediğini.
Düşününce bize söyleyecek ki.
Yorumlara hani yazdı ya Mehmet. Şey köye gelince bir video fikri var, onu yaparız diye. Şu an onu sordum. Hatırlat.
ATV yarışıydı da.
Ha?
ATV yarışıydı. Babamlar izin vermiyor.
ATV şu ikisi de aynı hızda gidiyor oğlum zaten.
Yarın evet. Çıktı.
Ha?
Ama yavaşlayabiliyorlar. Yarın ATV gezisi var. Üçümüz beraber. Hakan, ben, bir de Ferit.
Yarın mı?
Evet.
Yarın.
Yarın 12'den önce.
Yok yok, yarın ATV gezisi değil. Şey ben başka bir video düşünürüz biz ya. Tamam onu sonra.
Tamam. Şey.
Vlog vermeyelim. Şey vermeyelim.
Tamam.
Birazdan 6 olacak.
Neydi? Ha, şey vermeyelim işte.
Bari camı
Neydi adı ya?
Tamam. Tüyo.
açsaydılar değil mi? Evet.
Yani info vermeyelim.
Tamam.
Bari camı açsaydınız arkadaşlar, zor dayanıyoruz.
Tamam oluyor 6.
Evet ya, camı açsaydınız bari, çok terledik.
Hayır. Terleyen çıksın.
Ay çıkmayacağım.
İsteyen çıksın.
Hayatta pes etmem.
Sıradaki yarışmamız
Sizin için yapıyorum.
İsteyen istediği zaman çıkabilir, eğlenmiş olur.
arka kişilere özel. Arkadaki kişilere özel. Yarışmamız Lollipop.
Başlıyor şimdi.
Şimdi.
<laughs>
Siz üçünüz.
Bir dakika. Tespitte kaç boncuk olduğunu tahmin edeceğiz.
Tahmin, evet.
Onlar kesin abim kazanır.
Yok yok, hayır hayır hayır.
10 saniye bakacağız, tahmin edeceğiz tespitte kaç
Kazanmam lazım.
Hayır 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 hayır.
boncuk. Herkes de tahminlerini yazar yorumlara.
Olmaz olmaz. Hayır, olmaz olmaz.
Neden?
Bakkaldan buz parmak almıştım bugün.
Sen, biz, boş ver, ben yapıyorum yarışmayı, bekle.
Ben bilmiyorum ki oğlum.
Bakkaldan buz parmak
Tamam,
Ya hadi
almıştım bugün.
otur otur otur.
Yardım eve gidince yiyelim.
tamam, tespitte ne kadar var? Oğlum ben bilmiyorum zaten.
Hayır ya, hayır hayır. Hayır hayır.
Aa. Yerine geçer misin?
Hiç kimse bilmiyor.
Dedik bari camı aç.
Hayır.
Oo.
Çık terlediysen istersen.
Terliysen çık. Ben pes etmem.
Elleriniz. Ferdi, yarışmamız ne?
Çıkacak mısın? Aa, çıkmıyor.
Yarışmamız ne?
Şimdi yarışmamız. Üçünüz taş kağıt makas yapacaksınız.
Ben de mi? Ben? Üçümüz.
Sen yoksun.
Yok, sen arkadakileri özel.
Biz arkadayız ya.
Şimdi
Kazanan.
Ter koktu.
bak Hakan, şöyle bir şeyim var. Diyelim ki Mehmet kazandı.
Hı?
Mehmet'in yerini alınca sen de bagaja girebiliyorsun. Mehmet'in özelliklerini alıyorsun.
Beraber girebiliyoruz.
Yok, senin yer değişiyor ya. Yer değişme özelliği var.
Hayır oğlum, dedin ya bagaja giremiyor işte diye.
Hayır, öyle değil.
Yer değiştirme hakkım var ya.
Bak şimdi diyelim ki bekle.
Ben orası benim işime gelir. Bagaj çok sıkıcı.
Durun. Diyelim ki Mehmet kazandı. Ay, Mehmet kazandı yarışmayı. Bagaja girme hakkını aldı. Hakan'ın yer değiştirme şeyi olduğu için bir dakika, durun durun, umursamayın, boş verin. Hakan'ın yer değiştirme hakkı olduğu için Mehmet'in yerini alırsa, Mehmet'le yer değişmeyi seçerse o da bagaja girebilir.
Bir şey diyeceğim. Peki son dakikalar yapabiliyorum değil mi?
Mehmet'in bagaja girme şeyi kaybolur. Evet, istediğin zaman yapabiliyorsun.
Tamam.
Camları kapatalım.
Camları kapattım. Emirhan amcaya bağır ya.
Dur dur. Tamam işte.
Devam edeyim.
Lan ya ama yeter ya.
Ya yeter ama. Arkadaşlar çok özür dileriz. Biz göremiyoruz. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Düzelttik.
Az önce ufak bir kaza yaşandı.
Tamam, dur. Ya durun. Ya susun susun. Taş kağıt makas. Şimdi. Mehmet kendine birini seç.
Kazanan ben ne yapsın bence?
Ferit. Sen.
Hayır hayır. Öyle değil.
Bir dakika.
Arkada.
Rakip seç.
Bizden.
Asya.
Asya.
Asya çok küçük ama ya.
Yok evet. Şey.
Taş kağıt makas.
Siz ikiniz taş kağıt makas yapın. Siz.
Asya ile ben mi?
Aha. Yenen Mehmet'le vs yapacak. Yenen Mehmet'le taş kağıt makas yapacak, öyle işte.
Mehmet.
Hadi bak, üçünüz de taş kağıt makas yapın.
Tamam mı?
Aynen, hayır hayır. Üçünüz aynı anda.
Dur kulağına bir şey diyeceğim.
Hayır hayır diyemezsin. Peki üçünüz yapma lan.
İş kötü de.
Şimdi yapın. Bakın üçünüz aynı anda yapın.
Tamam. Arkada mı?
Aha.
Bir.
Ha, yapın direkt böyle.
Niye arkada?
Tamam.
Hadi.
Ay dur ben yapamadım ben.
Hayır.
Asya yapamadı.
Hadi hadi ya. 1, 2, 3.
Asya gitti.
Asya gitti.
Asya gittim ya.
Asya ne minik elim var ya.
Tam İlke ile Mehmet. Şu an büyük kapışma.
Hadi bakalım.
Yeah! Oh! İlke kazandı.
Hakan.
Yes, yes.
Hakan. Ben bilmiyorum. Tamam İlke.
İlk ele ben yapayım. İlk ele ben yapayım.
Yer değişecek sen.
Hayır, taş kağıt makas.
Hayır hayır.
Yer değiştiriyor.
Arkada arkaları özel ya. Tamam neyse.
Yer değiştiriyor musun?
Yetkini biliyorsun.
İlkeyle.
İlke'nin yanına alırsan sen de bagaja girme yetkisi sana geliyor.
Hı hı.
Geliyor mu? Tamam İlke geç öne.
Hayır hayır.
Hayır şimdi kullanmıyor ki.
Almıyor musun?
Şimdi kullanmıyorum.
Şimdi kullanmam.
Şimdi neyse.
Tam bagaj açık İlke girebilirsin.
İlke girebilirsin istersen.
Yes. Şuradan gideyim. Aç aç. Ya arkanın şeylerini böyle indirsene.
İlke arkada rahat eder vallahi.
İlke bana da veriyor musun girme hakkını? Asya çık. Şuraya gel Asya.
Hayır, hiç kimseye vermem. İki kişi birden kullanabiliyor muyuz?
Verebilirsin istersen.
Her yeri açın. Full açın.
İsterse.
İki kişi birlikte kullanabiliyor muyuz?
Hayır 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 hayır.
İsterse. İsterse yapabilir.
Bir kişi. Hayır bir kişi. Hayır yapamaz.
Kullanabilsek Asya'ya verecektim ama.
Geç Asya. Asya'yı bekliyorum.
Asya veremeyeceğim.
Asya geç. Oğlum burası çok serin ya.
Hayır çık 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 çık.
Asya'yı bekliyorum.
Çık hemen çık.
Asya şuraya gelsin. Bunu kapatacağım. Asya'yı bekliyorum. Oğlum burası çok güzel ya. Çok serin.
Çık şimdi, çık çık çık.
Tamam Mehmet çık şimdi.
Hakan al bence.
Burayı kapatacağınız mı?
Aa, girebilirsin.
Yo.
İlke şu an girebilirsin.
Kapatmayacaksınız değil mi?
Mehmet girme lan. Girme çık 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 çık.
Kapatmayacaksınız değil mi ama?
Kapatmayacağız evet.
Kapatırsanız Emirhan amcaya söylerim.
Ya bir git ya. Hadi hadi.
Ters iki.
Kaç saniye?
Dur bir. Mehmet.
Terledim.
Oğlum biz burada
Şuna bakın.
Çok küçük.
10 dakika önce girdik ya.
ölüyoruz. Biz burada ne kadar
Tatlım zaten sonra sığmaz. Burada eziyet çekersin boş ver.
yarışma olacak birazdan. Hatta şimdi oldu.
Burası rahat.
Yarışma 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 yarışma. Yarışma var.
Yarışma zamanı.
Ebelemici oynuyor mu? Arkadaşlar zar zor gözüküyorum size.
Elenmeli yarışma.
Yok elenmeli değil.
Kaybeden kişi elenecek.
İstediğim zaman buradan çıkabiliyorum değil mi?
Yok yok yok. Şimdi değil o.
Tamam o zaman ödülümüz karpuz.
Yok yok yok. Şey. <laughs>
Tamam. Şimdi sırayla herkes kornaya basacak.
Hayır hayır. Hayır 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 olmaz olmaz.
Tamam.
Şey.
Biri yakın olursa o eğlensin.
Tespitteki boncukların kaç tane olduğunu ilk bilen kazanır.
Tamam evet evet. Sakın tahmin tahmin hayır tahmin tahmin.
Tamam. Hayır bak. Tamam. 10 saniye göster herkese. Tahmin edelim biz de.
O kazanan kişi de şey. Yer değiştirme hakkını alacak.
Tamam.
Ben ikinciyi alabiliyor muyum?
Tamam. Bilen söyleyebilir. Bilen bilir. Tamam ben başlıyorum.
Tamam.
Saymadın değil mi daha?
30 30.
30 saniye.
Aha.
20.
30 30 hayır 30 30.
Hayır 10 saniye göster.
Ha, hayır bekle ben 30 dedim tahmin ettim.
İlke bagajına girer misin? Bagajına girer misin? İlke.
1 yok girmeyebilir isterse. 1 2 3.
Evet.
Ben bir dakika onu tahmin edeceğiz ya bize.
Aa doğru lan doğru.
Lan düştü lan. Düştü. Lan düştü.
26.
26 tamam.
İlke sen kaç diyorsun?
35. Ay 30 diyelim. 30 30.
35. Herkes kendi sayısını aklında tutsun ha.
30 30 30 30 30.
30. Hayır, ben de aynısını tutuyorsunuz ama siz.
Yani aynısını tutabiliriz.
35. O zaman evet 30 olsun ya. Aynısını tutabiliriz.
Tamam.
Tutabiliriz. Asya sen?
Sen?
O zaman ben de 30.
Tamam.
Oha.
Asya ya burası çok serin ama.
Sayıyoruz. Bekle.
Tamam iyi bu arada, benim için iyi bu.
Kıyamam.
1, 2,
Zaten dişim de ağrıyacak birazdan. Zaten dişim de
Fazla saydın.
11, 12, 13.
ağrıyor.
Bir tane fazla saydın, onu düş.
Arkadaşlar ben bunu kıramıyorum ya.
Bekle, dur dur. Dur bırakın bir. Bekle.
Zaten dişim de ağrıyor.
Ben sayayım, ben hızlı, ben güzel.
Yerim var.
Bekle. 1, 2, 3, 4, 5,
İstersen çıkabilirsin.
Çok güzel
6,
Zorlama
yapıyor bu arada.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
kendini. Bir şey olmaz, yarış değil bu. Video. Çıkmak ister misin? İstediğinde söylerim, seni çıkart.
Hakan aldı.
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Hakan aldı.
Hayır bekle, dur dur. En yakın olan. Hakan sen kaç demiştin?
35.
35.
Yakın.
Hakan.
Hakan istersen birine verebiliyorsun hakkını. İki tane olduğu için.
Yok. Biz ikimiz de 30'luk.
Benim.
Ha bir dakika lan, bu nasıl iki tane hakkı alacak?
Evet, iki kişiyle belki.
Birine verebiliyorsun.
Şimdi bak.
Birine vermen lazım.
Yok ver, hayır hayır. Şimdi iki tane yer değiştirme hakkı oldu. Diyelim ki bir yere geçti. Orayı beğenmedi. Yine yer değiştirebilir.
Saçma.
Değil. Oğlum çocuk aldı hakkıyla.
Tamam. Dur.
Bir de yapalım mı bunu?
Yalnız acayip.
Sıcak arkadaşlar.
O zaman çık.
Sizin için burada şu anda sıcakla savaşıyoruz.
Ya sen İlke sen şeye gitsene bagaja ya.
Evet ya.
Orası serindir.
Vallahi serin he. Aa.
Hakan. Hakan mı?
Benim aklıma bir 33 diye geçti de. Yani biliyordum. 30 diye düşündüm ama ya. 33'tü doğru. Din dersinde öğrenmiştim. <laughs> O başka nereden öğrendim oğlum?
Yok, Almanca dersinden öğrenseydin ya.
Tamam. Şimdiki oyunumuz elenmeli olacak.
Evet. Benim tuvaletim de geldi ama tuvaletim için çıkarsam zaten boşuna çıkmış olacağım. Çünkü burada tuvalet yok arkadaşlar.
Oyun için bagaja gireceğiz.
O yüzden çıkmıyorum. Niye?
Altına yapacaksan çık.
Ha, öyle.
Burada tuvalet yok. Altıma yapmam lazım.
Şimdi tamam.
Şimdi yapamam.
Oyunumuz kelime tamamlama.
Hayır ya. O Asya öyle bana.
Asya biliyor, kelime bilmiyor musun sen hiç?
Asya.
Mesela
Biliyorsun ama tamamen zor yapar.
Tamam tamam kelime tamam. Onu oynama, onu oynama. Şimdi ben kim söylesin? Kazan.
İlk ben söyleyeyim ama ben Asya'ya kolay...
En çok kelime, herkes kendi puanını aklında tutsun.
Asya'ya kim söylerse kolay söylesin bu arada.
Her kelime bir puan. Her kelime bir puan. Her kelime bir puan.
nasıl yani?
Tamam. Şimdi tuttum. Bekle. Söylüyorum.
Tamam. 5 saniyemiz var.
İ P İ P İ P. Bir.
İpek. İpek.
İlk sen söyledin.
İlk ben söyledim.
Şey oyun. Tamam, şöyle bir oyun oynayacağız.
Ben mi kazandım?
Bak.
Hayır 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 hayır. Yok yok. O kazandı.
Evet ben kazandım.
Şimdi
Bu ödül ne?
Bu kazandı. Bir puanım var. Bir puanım var.
Allah bagaj açıldı.
El.
Elma.
Elma.
Yok.
El.
Ekmek.
Yok.
Elle ekmek olmaz.
El bavulu.
O ne oğlum?
El bombası.
Yok.
Elek.
Yok.
Erik.
Yok.
Elim.
Yok.
Eller. Eller.
Yok. İlkten kazanıyor. Aslı sen ne desene?
Bir harf daha söyleyebilirsin bu arada.
Ben zaten çoktan kazandım ki. Beni pek dedim ya.
Elek.
Hayır ama puanlı puanlı. Senin şu an bir puanın var.
Bir puanım varsa tamam. Şu anda bagajdan çıkacağım çünkü.
Bir harf daha ver.
Çok sıkıştım artık.
Herkes.
Oğlum zaten son harf o söyleyeceğim harf. Söylersem bitiyor.
Ela.
Doğru doğru doğru.
1 1.
Bir, şu an
1 1 0
Hadi
herkes puan alsın.
0 0.
biz biriz.
En önde ben varım değil mi?
Evet.
Hı.
Yok.
En
Hayır hayır, bu yarışmada şu an en önde sen yoksun. Ama en çok özelliği olan sensin.
Hadi bakalım hadi.
Şunu şuraya koy.
Biz de yer değiştirme özelliği mi alıyoruz? Kazanan.
Yok.
Ne?
Kazanan.
Kazananı ben söyleyeceğim kazanınca biri. Son 5. 5.
Tamam.
Hadi bak 3 3 3 olsun.
Bagaja girebilme olsun.
İyi tamam 3.
Yok yok. Hayır hayır.
Hayır ben kazandım ya onu.
5 dakikalık. 5
Bir daha hiç kimse
Aa,
dakikalık.
yıkamıyor.
toplanıyoruz galiba, eve gidiyoruz. Yok birazcık daha duralım ya.
Yo.
Güzel.
Tamam neyse.
Gidene kadar duralım işte.
Toplanıyorlar.
Toplasınlar, ne yapalım artık.
Tamam neyse. Şimdi
Hadi.
Ne yapalım ya?
Hadi oğlum.
eleme yarışmasına başlayalım.
Arkadaşlar buradan kahverengi gözüküyoruz ama.
Eleme yarışmasına. Eleme yarışmasına başlıyoruz. Eleme yarışmasına. Video kısa oldu.
Tamam.
Şimdi
Arkadaşlar hiç kimse kaybetmeyecek gibi gözüküyor burada.
ne olsun? Sayı tutma, sayı tutma.
Ben tutabilir miyim?
Tamam.
Ben tutayım.
Bu yarışmada bekle. Bu yarışmada tek kazanan olacak.
Tamam bu sefer ben şeyim doktorum. Tamam.
Yok, bu yarışmada tek kazanan olacak. Sayı tutacağım yine.
Hayır ben doktor olacağım.
Hayır tek kazan değil.
Hayır, ben.
Biri kazan. Bir kişi ele.
Ya hep sen oluyorsun ama.
Çünkü ben video sahibiyim. Bekle dur.
Hayır bu sefer benim. Bu sefer benim.
Yok yok.
Benim o hep sensin. O zaman senin elenmen imkansız oluyor.
Hayır oğlum, ben sayı tutuyorum.
Elenmen imkansız oluyor.
Sonra zaten sona kalan benle kapışıyor.
Ha tamam.
Hadi yok sen tut tamam.
Tamam.
Ben mi tutayım?
Ben tut. 1, 2 ve 3 veya 4 tamam mı? Ben tuttum. Herkes birbirine baksın.
Hayır hayır, ondan 1'e kadar.
3.
Tamam.
Ondan 0'a kadar. Tamam tut.
Ben tuttum.
Tamam. Kim başlıyor ilk?
Ben.
Hakan. Hakan.
3.
Hayır.
Ben de onu diyecektim ha.
6.
Doğru.
Oh!
Yemin ederim ki doğru.
Tamam diğer herkes elendi şimdi. Diğer herkes elendi. Ben seninle finale kaldım.
Ne? Yok öyle bir şey.
Öyle bu arada öyleydi.
O zaman yok yok, o bence öyle olmasın ya.
Tamam. Tamam Ferit kenara çekildi.
Evet ya çok saçma.
Tamam son bir kişi daha kazanacak.
Tamam.
Sonra diğer kalan herkes elenecek.
Evet. Tuttum.
5.
Hayır.
6 7
Hayır. Hayır.
8.
8.
Kim? Hakan'da sıra değil mi? 8'di bu arada.
Hakan ne yapıyorsun oğlum? Tamam. Kızlar.
Yolunuz açık olsun.
Erkek erkeğe kaldık be.
Bu kadar.
Biliyorsunuz. Yey bagaj.
Oo, bu da gidiyor.
Hayır hayır, giremez giremez.
O da gidiyor.
Girebilir artık. Final zaten, bekleyin.
Hadi bakalım.
Tamam.
Kalan herkes çıkıyor dedik ama abim de çıkıyor ya.
İşte siz kaybettiniz. Elendiniz elendiniz.
Abim de çıkıyor işte.
Ben doktordum.
Hayır, siz elendiniz.
Ben doktordum.
Elendiniz siz, hadi.
Tamam, terliklerinizi alıp yollayalım sizi.
Benim terliğim ayağımda.
Hayır tamam, şimdi yollamayalım, bekle. Son taş kağıt makas, taş kağıt makas oyunu. Tamam hadi taş kağıt makas. Hayır, siz yoksunuz.
Ha, tamam.
Tamam, biz ikimiz. Hakan elendin. Lan durun ya.
Hadi oğlum bir daha yapalım.
Ya sürekli rahatsız ediyorlar ya.
Taş kağıt makas kazanan Hakan, seni eledik.
Tamam hadi. Hadi.
Dünyada gördüğüm en
Ya bir daha yapalım oğlum.
Hayır hayır hayır.
saçma
Ya
Bir daha yapalım.
şey.
susun susun ya.
Elendim.
Bir daha yapalım.
Siz elendiniz, ağlıyorsunuz şu an. Ha.
Ben yapmadım.
Doğru lan.
O zaman şöyle yapalım.
Makas.
Biz artık
Yes be! Kazandım. Video burada biter. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın.
Bye bye.
<laughs>